Merhabalar. Bugün sizlere yöresel bir lezzet, çok güzel bir kurabiye, böyle baharatlarla zenginleştirilmiş çok güzel bir kurabiye olan kömbe tarifini vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler: iki yumurta akım var, bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri, özel kendi baharatı, kömbe baharatından bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ, damla sakızın aroması. Eğer evinizde varsa tozunu da kullanabilirsiniz. Tereyağım var. Ceviz, cevizi iç harcı olarak kullanacağım. Unum var. Hadi başlayalım. Yumurta akını karıştırma kabına almıştım. Üzerine pudra şekerimi ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştıracağım. Tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Kontrollü olarak unumu ilave edeceğim. Karıştıracağım. Daha sonra tekrar ilave edeceğim. Kabartma tozumu da ekliyorum. Bir tatlı kaşık kabartma tozu ve baharatımı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Hamurun kıvamı normal kurabiye hamuru gibi oldu. Bakın, yumuşak, elinizden rahatlıkla çıkabilecek bir hamur. Şimdi şöyle bir kalıbım var. Eğer evinizde böyle bir kalıp yoksa direkt elinizde de bir şekil verebilirsiniz. Hiç problem değil. Tezgaha vurarak kalıptan çıkartıyorum. Kurabiyelerimi sıcak fırında yüz yetmiş beş santigrat derecede pişireceğim.
Evet, kurabiyelerim piştiler. Benim fırınımda on beş dakikada pişti. Yine siz kendi fırınıza göre pişme süresini ayarlayın. Belki fırınıza göre farklılık gösterebilir. Üzeri hafifçe kızarınca fırından çıkartabilirsiniz. Ee, kurabiyeyi çok sevdiğim için sıcak sıcak hemen bir lokma ısırdım. Gerçekten çok güzel bir kurabiye. O baharatların verdiği lezzetle efsane bir lezzet. Kurabiyede bir yemek kaşığı baharatlarını kullandım ama bu size fazla gelebilir, ağır gelebilir. Bir bakın şöyle tadına, eğer sizin için fazla gelecekse bir yemek kaşığı değil de bir tatlı kaşığı kullanın. Ama mutlaka bu kurabiyeyi denemenizi tavsiye ederim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.